Alsın.
Tamam, alıyor alıyor. Let's go.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Ve aleykümselam.
Yine bir duo olayına giriyoruz.
Çakıl geri amına koyayım, nereye gidiyorsun?
Hayır ya, dur sen dur. Taktik bunları. Aa, galiba öleceğiz.
Pencereden gir, pencereden gir, pencereden gir. Alt kattan girme.
Ben alttan girdim birader. Ben her yerden girerim. Bak silah aldım. Oo, çok güzel, çok güzel. Ben direkt oynuyorum.
Lan elimde sigara var ya.
Partiye hoş geldiniz. Ben bu silahla oynadım. Orta çok kalabalık ya. Ortaya oynayayım.
Ananı Ben de mermi bitti abi. Ortaya iki kişi geliyor, oynama.
Pip pip. Ben oynadım.
Ay, elimde sigara var.
Onu da sen bayılacaksın. Bir de ortada. Gel babana. Önümde.
Adam diyor şimdi onu çok yedirdim.
Siktir.
Adam geldi.
Lan adam dibime indi.
Biri daha geldi. Ben candayım abi.
Şş, sakin olun. Adam indi.
Vur. Bana dokundurtma.
Solum da geliyor. Tamam. Solum. Vurdun mu soldakini?
Vurdum, biri daha var.
Vurmamışım. Duyuyorum. Öteki nerede?
Burada yok başka.
Mermi yok. Hemen alayım şuradan.
Burası var.
Geliyorum, bekle.
Adam önümüzde.
Hayır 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 hayır. Sinan. Adam öyle mi demiştir diyor.
İki kaldı.
Çok mu yedirdin? Çok mu yedirdim demiştir.
Ya adam yedirdi zaten de.
Geldi.
Önümde. Merdivende. Oyna direkt, oyna oyna.
Dur bekle bekle. Oynama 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 oynama. Dur dur bekle bekle. Musti yakacağım, bekle.
Bana koyayım, adam bana molotof atıyor.
Hayır. Vay ya.
Lan hayır.
Düşme geri.
<laughs> İkisini de aldım gerizekalılar.
Bekle geliyorum oraya. Anladın mı? Adam kafama molotof soktu.
<laughs> Adamla köşe kapmaca oynadık.
Kaç kişi var orada?
Sıfır.
İyi ben lootumu alayım bari.
Gel gel.
Beril güzelmiş lan, sevdim. Ama
Sen ne diyorsun? Geri
ayar yapmam lazım da. Sekiyor.
lazer ayarı yapman lazım. Çuf çuf tren gel. Merhaba.
Neyse.
Oyun severler. Küfürlerden dolayı herkesten özür dileriz. <laughs>
Ben küfretmek ki aman aman. Groza çıkarsa sal bana.
Musti videoya ne zaman atarsın? <laughs>
Valla internet paketim yok abi.
Vallahi mı?
AVM oynamış.
Groza yok. Aa AVM oynarım. Lan mermi niye almıyorsun?
Şimdi bakalım buradan kim sıkacak.
Watch out!
Bakıyorum. Yok kimse. UMP şey oynuyorum. AVM oynuyorum. Şeyde dropta adam olabilir mi?
Ey amanın drop'unu sikeyim, dur bir. Sinek gider yerime.
Atsana. Aa, internetim gitmiş. Hayır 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 Musti benim internet gitmiş. Duydun onları. Candayım.
Dedim de. Nerededir?
Gördüm.
Ötekini de gördüm. Sal onu bana.
Biraz görmüyorum ki zaten.
Sal sal. Ben gördüm. Bana eğim. Bombaya düşmedi. Burada.
Watch out!
Tamam.
Arkan mı sıkıyor seni?
Yok ya. Der oturdu bombaya.
<laughs> Ulan bir anlık bir MS çıktı, indiriyorlardı beni ha. Ya bu ağacı kim koydu buraya? Çık. Çıkamadım. Göklerde kartal gibiydim. Nerede lan bunlar?
Gel Power'a doğru gidelim abi. Duydum.
Geliyor. Aa ben de duydum.
Lan adam burada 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 burada.
AVM çakayım ben de.
Önümde adam, önümde adam.
Geldim geldim geldim. Nerede? Yılmaz.
İki kişi daha var orada.
Kaçtı mı?
Hepsi orada.
Sağa geçti. Sağa geçti. Sıkıyorum. Aa bir daha var önümde.
Tamam tamam, o sonuncusu oraya geldi zaten.
Ay Rabia ay. Ay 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 ay. Rabia.
Ya şöyle şovumu yapayım da.
Rabia seni var ya şimdi. Aa dibime drop düşüyor lan.
Çek abi.
Çekeyim mi? Hadi çekeyim. Ama çok açıkta bakabilirler. Valla drop'a bakan yok gibi ama oynayacağım drop'u.
I got supplies.
Bana 556 lazım.
MK var bunda.
Bu tisik.
556 nerede gördüm? Aa geliyor biri
Dur dur.
Watch out!
şuradan tepeden. Uçarak geliyor.
Info versene bir de.
Tepenin arkasından geliyor. Uçuyor da havada gördüm.
O gelemez. Drop'a geliyorum. Drop'ta bir şey kaldı mı?
Hayır.
Yelek kalmış.
MK var istiyorsan.
Yok.
Aha. Lan adam önümde. Uçtu o.
Ben candayım abi. Candayım ben.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Sol tepede var ha.
Geri kaçtı. Oo. Hayır, nasıl düşmez?
Tamam. Nerede adam?
Burası da var. İki kişi var. Bir de solda. Aa, onu vurdu bu.
Nereye aldın?
Jerry. Beynini alırım Jerry. Jerry'i aldım.
Nereye aldın?
Şunu.
Senin kili çekiyor. Senin kili çekti.
Kaya. Orospu çocuğu nerede o?
Hı. Arkam var.
Amına kodumun çocuğu. Seni ananı sikeyim. Candayım. Bak o şerefsiz benim kilimi çekti. Onun amına koyacağım şimdi.
İçi pusunu da fulle. Bu alan yer bizi.
Şimdi ben AVM'yi götüne sokmadım mı? Gördüm. Bekle. Göster kafanı. Nereye gittin? Tamam tamam, çıkınca alacağım onu ben.
Ben adam nerede göremiyorum abi.
Biraz daha aç alacağım.
Alana gir, alana bak. Düşsün şimdi. Gerçi sen alandasın herhalde.
Hı hı. Sendin değil mi benim kilimi çeken lan? He?
Dur dur dur. Biri de önümde.
He? Yedi bir tane daha kayada. Şu kaya.
Gördüm. Tamam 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 tamam.
Canı bir. Ulan ha, çok iyisin. Tamam, son bir.
Dur, canım basayım da.
Keşke ben de kayıt alsam. Keşke ben de kayıt alsaydım. Sonra da mı ölmeyeyim gari, gel.
Canım çok oldu. Ben açıktan geliyorum. Gözün bende olsun.
Valla sana bakıyorum. Senin içerisinde hiçbir şey yok. Ulan benim yanımda mı bu?
He gördüm ben gördüm tamam.
Nerede?
18 leş yapacağım.
Yap.
Şu an göremiyorum canım. 220 yönünde abi. Vuracaksan vur bak burada.
Watch out!
120 lira. Bakayım.
Bu eve geldi.
Watch out!
Dışarıda.
Bot lan vur vur. Vur vur bot.
Lan ne botu adam uçuyordu amına koyayım.
Botlar da uçuyor.
Ağlam uçuyor amına koyayım.
Victory belongs to us.
Çekil amına koyayım, şunu koymaya çalışıyorum.
We are number one.